Merhaba, bugün sizin için seçtiğimiz bir kaynağı, e, Derin Devlet ve Hareketsizlik Miti başlıklı bir analizi masaya yatırıyoruz. Bu metin Türkiye'de sıkça duyduğumuz, hani o aksakallılar, aksaçlılar ya da derin devlet gibi kavramlar var ya, işte bunları ele alıyor. Genelde böyle perde arkasında görünmez bir güç gibi düşünülür bunlar. Bizim buradaki amacımız da bu analizin bu kavramları nasıl yorumladığını size aktarmak. Özellikle kriz zamanlarında toplumun tepkilerini nasıl etkilediğini iddia ettiğini anlamaya çalışacağız. Analizin temel tezi, yani merkezindeki iddia oldukça çarpıcı aslında. Diyor ki, bu tür kavramlar insanları genelde eylemsizliğe itiyor. Hesap sorma veya işte sorumluluk alma gibi mekanizmaları zayıflatan birer mit işlevi görebiliyor.
Evet, analizin ilginç bulduğu bir nokta var. Hani şu ifadeler, merak etmeyin, aksakallılar devrede veya devlet aklı mutlaka bir çözüm bulur. İşte bunların nasıl bir tür bekle ve gör tuzağına dönüştüğünü söylüyor. Metne göre bu söylemler şey, kitlesel öfkeyi biraz soğutmak için kullanılıyor olabilir. Belki eleştirel sorgulamayı ertelemek, hatta sistemdeki bazı e, aksaklıkların üstünü örtmek gibi bir işlev görüyor olabilir. Analiz bunu adeta bir güvence perdesi gibi tanımlıyor. Yani görünüşte rahatlatıyor ama aslında durumu pek de değiştirmiyor.
Hmm. İşte bu kısım gerçekten ilginçleşiyor. Analiz bu tezini desteklemek için tarihsel paraleller de kuruyor, değil mi?
Evet, evet, kuruyor.
Mesela metin Roma İmparatorluğu çökerken bile halkın bir kısmının hala senatodan bir şeyler beklediğini anlatıyor. Ya da İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya yenilirken bile bazılarının Führer'in gizli bir planı vardır herhalde diye umut ettiğini hatırlatıyor.
Aynen öyle.
Yani kaynak bu örneklerle şunu mu göstermeye çalışıyor? Güçlü görünen yapılar içten içe zayıflasa bile dışarıdan onlara yönelik o kurtarıcı beklentisi devam edebiliyor.
Kesinlikle. Analiz tam da bunu söylüyor. Bu psikolojik bağımlılığın kökenlerine dair de bir şeyler ima ediyor aslında. Şöyle ki, analize göre bir toplumun zayıflamasının asıl nedeni belki de dış faktörler değil, daha çok içerideki o eylemsizlik, hani sorunları görmezden gelme hali ve o meşhur bir bildikleri vardır teslimiyetçiliği olabilir diyor. Bu tutumun, metnin iddiasına göre, sorumluluktan kaçmanın kibar bir yolu olduğunu belirtiyor. Ve tabii hem eleştirinin hem de gerekli müdahalenin önünü kesiyor. Analiz bu durumu toplumsal bir kendini uyutma hali olarak nitelendiriyor. Yani sorunlarla yüzleşmek yerine görünmez kurtarıcılara inanarak pasif kalma eğilimi.
Peki bu analiz tüm bu tespitleri yapıyor da bir çıkış yolu öneriyor mu? Yani kaynağa göre çözümler de efsanelerde mi?
Hayır hayır, tam tersi. Analiz, çözümün bu tür efsanelere veya işte soyut kavramlara sığınmak da olmadığını çok net vurguluyor.
Gerçek çözümün halkına güvenen, şeffaf, eleştiriye açık ve hesap verebilir bir yönetim anlayışında yattığını öne sürüyor. Metnin altını çizdiği şey şu: kendi kaderini tayin etmek isteyen bir toplumun uyanık olması lazım. Sorgulayan, gerektiğinde harekete geçen bireylerden oluşması gerekir diyor. Yani beklenti görünmez kahramanlarda değil de kolektif akılda ve eylemde olmalı diyor kaynak.
O halde şöyle bir özetleyebiliriz sanırım. Elimizdeki bu analiz, aksakalları veya devlet aklı gibi soyut güçlere e, aşırı bel bağlamanın risklerine işaret ediyor. Yani diyor ki bu durum toplumu pasifize edebilir ve sorunların çözümünü erteleyebilir, hatta engelleyebilir.
Evet.
Asıl gücün ise bu analizin bakış açısıyla aktif, sorgulayan ve kendi geleceğine sahip çıkan bir toplumda bulunduğunu iddia ediyor.
Bu durum analizin de işaret ettiği gibi önemli bir soruyu gündeme getiriyor tabii. Eğer bu pasif bekleyiş bir tür tuzaksa, peki ama aktif katılım ve kolektif sorumluluk bilinci toplumda nasıl yaygınlaştırılabilir? Asıl soru bu. Analiz aslında buna dolaylı bir cevap da veriyor. Diyor ki, tarih kendini uyutanları değil, kendi kaderini yazmak için harekete geçenleri ödüllendirir. Yani beklemek yerine inisiyatif almanın değerini vurgulamış oluyor bir nevi.
O zaman üzerine biraz daha düşünmeniz için son bir soruyla bitirelim. Eğer bu analizde iddia edildiği gibi bekleyelim mutlaka bir bildikleri vardır demek pasifliğe açılan bir kapıysa, o kapıyı kapatıp aktif sorgulama ve ortak sorumluluk anlayışıyla ilerlemek bizi nereye götürür? İşte bu, kaynağın bizi üzerinde düşünmeye davet ettiği temel meselelerden biri.